Yeni Hayat devam ediyor efendim. Şimdi birazcık güzellik konuşacağız. Ee, konuğumuz plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı. Artık bunu söyleyebiliyorum. Ee, operatör doktor Deniz Küçükkaya bizimle beraber. Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Ee, şimdi e, kadınlar için e, çok önemli iki unsur var. Göğüsler çok önemli ve bacaklar çok önemli gerçekten.
Evet. Evet.
Ve e, özellikle etek giymekten kaçınan e, ve bununla beraber de güven eksikliği yaşayan, bacaklarını göstermekten çekinen kadınların e, sorunlarına bugün birazcık değineceğiz. E, konumuz e, tabii e, sizden gelecek sorular ve sohbet başka yerleri de mutlaka açacaktır ama çarpık bacaklar.
Evet.
Çarpık bacak dediğimizde neyi anlıyoruz?
Yani hani bacağın normalde estetik olarak gelmesi gereken bir hattı var. Bir güzel bir hattı var. Yani hani o e, e, dizle ayak bileği arasında hafif bir dolgunluk, diz içinde hafif bir içeriye doğru hafif bir kavis ve ondan sonrasında işte bu sütun diye tarif edilen çok basenin olmadığı, yani hani onu aslında kalçadan, daha doğrusu belden itibaren bacağı bir e, bütün olarak algılamakta fayda var.
Hı hı.
Yoksa hani sadece ayak bileği gibi ya da hani diz içi gibi algılamamak lazım. Çünkü bazen mesela hastalarımız bize bu bacak içindeki fazlalık için geliyor diz içi, ama diz içini almanız sadece yeterli olmayacak muhtemel.
Hı.
O kalf protezi dediğimiz bacağın dizle ayak bileği arasındaki bölgenin içeriye doğru hafiften bir eğimi oluyor.
Evet.
Hani bu tabii ki e, anatomik olarak bazen işte o bacak ya da X bacak olarak tarif edilen durum oluyor. Bu ciddi bir deformite oluyor bazen. Ama bazen de gelişimsel olarak, genetik olarak oradaki kasların az gelişmişliği, oradaki yağ dokusunun birazcık daha az olmasına bağlı olarak sadece şekil olarak problem yaratıyor. İç taraflardaki özellikle boşluk, dolayısıyla e, yani bir topuklu giyildiğinde ya da dizüstü bile, yani diz altı giydiğinde, yani dizüstü giydiğinde zaten direkt belli olacak. Çok kısa giydiğinde de daha çok belli olacak şekilde. Özellikle iç taraftaki çöküklüğü algılıyoruz. Yani hani onun şeyini.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bunun da tabii e, yani hani dediğiniz gibi işte hani e, göğüsler, e, o kadın saatleri vermek noktasında ve bacak e, çok önemli.
Evet.
E, dediğim gibi ama bacağı da e, bel bölgesinden kalçayla beraber bir bütün halinde ayak bileğine kadar düşünmek lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla sadece o kısımları e, kötü görünüyor ya da çarpık bacaklı diye bize başvuran, tabii ki sadece şekil anlamında olan şeyden bahsediyoruz.
Evet.
Estetik kaygıyla ilgili olan, yoksa hani e, ne bileyim bir kalça çıkığına bağlı ya da bir travmaya bağlı bir bacak şekilli bozukluğundan bahsetmiyoruz.
Evet. Tabii, tabii.
Çünkü o fonksiyonel anlamda da bir sıkıntı yaratabilir.
Evet. Evet.
Ha bazen bu tarzda gelinebiliyor. Ne bileyim bir yanık ya da bir trafik kazası nedeniyle oradaki dokularda bir ölme, ezilme ya da şekil bozukluğu olabiliyor.
Hı hı.
Hani bunlara yönelik de tedavi yapabiliyoruz ama daha çok bizim hani o e, Doğuştan genetik, yapısal nedenlerle olan ve fonksiyon anlamında çok ciddi sıkıntılar yaratmayan e, problemlerle ilgili olarak bacak sıkıntıları oluyor estetik anlamda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Ne bileyim, bazen yağ fazlalığı oluyor, bazen yağ azlığı oluyor.
Hı hı.
E, farklı tedavi yöntemleriyle alakalı olarak da bunların giderilme durumu söz konusu tabii ki.
O zaman nasıl tedavi yöntemleri? Mesela her yaş grubu içinde olur mu ya da e, bunun bir zamanı mı vardır?
Yani tabii ki sonuçta yağla ilgili bir müdahale yapacağımız zaman vücudun yine de gelişimini tamamlaması, yani bir on sekiz yaşından sonra yapmakta tabii ki doğru olan da bu.
Hı hı.
Çünkü o ana kadar hala gelişim devam ediyor. Sizin yapacağınız estetikle alakalı olarak yapacağınız olumlu ya da olumsuz müdahaleler uzun vadede gelişimi engelleyebilir ya da değiştirebileceğinden hani bazı şeyleri, yani özellikle bacak estetiği ya da liposuction ile ilgili müdahaleleri on sekiz yaşından sonra yapmakta fayda var.
Hı hı.
Tedavi alternatiflerimiz e, bizim e, yani bu noktada yine kontür cerrahisi aslında. Yani hatları belirleme cerrahisi bu noktada yaptığımız şey estetik cerrahlar olarak.
Hı hı.
En önemli tabii ki elimizdeki silah yine liposuction.
Hı.
E, yani hani ama dediğim gibi sadece diz içine alıp oraya hani birazcık yağ vermek şeklinde değil. Belden itibaren basenlerle beraber biz genelde evet yukarıdan itibaren almak lazım.
Bir bütün olarak ele alıp yapmak.
Çünkü siz şimdi sadece e, bazen hastalarımız bize sadece diz içleri ya da bacakların içlerindeki çarpıklık nedeniyle başvuruyorlar. E şimdi sadece o bölgeyi algılayıp tabii hastayla konuştuktan sonra beklentisini ölçüp kendi önerimizi söyledikten sonra ama basenleri de bununla beraber çok belirgin ve fazla. Ama orayla ilgili çok yoğun şikayet yok. Ama şunu söylüyoruz hastalarımıza. Eğer sadece dizinizin içine bir müdahale yaptığımızda burası düzeldiği zaman belki de basen fazlalıklarınız sizi çok fazla rahatsız edecek.
Evet.
Dolayısıyla tabii ki bu bir zorlama şeklinde değil. Yani hani bir ortak noktada buluşmak noktasında hasta hekim arasında ama biz kendi estetik görümüzü, kendi estetik bakış açımızı hastaya vererek e, ondan alacağımız o geri dönüşler ya da hani bizim kafasında uyandıracağımız çağrışımlar noktasında elbette ki bir tedaviyi dayatmadan, hani aman illaki basenlerinize de liposuction, ama hani bunun bir e, e, fikir alışverişini yaparak doğrusunu bulmak noktasında.
Hı hı. Hı hı.
Yani bazen böyle e, işte beline kadar liposuction'a gittiğimiz, çünkü o kıvrımla beraber, aa evet doktor bey haklısınız, benim belimde de birazcık fazlalık var aslında. Hani onu e, ha, tabii ki bacak estetiği anlamında denilince sadece çoğunlukla o bacakların çarpık e, dizle ayak bileği arasındaki kısım algılanıyor.
Evet.
Daha çok da o şekilde başvuruluyor. E, ama hani liposuction elimizdeki en büyük silah, özellikle fazlalıkları almak anlamında.
Hı hı.
Diz içi, bacak üstü, bacak içi, basen bölgesi, kalçalar, bel. E, bununla beraber çöküklükleri gidermek anlamında da iki farklı silahımız var. Yine hani göğüs estetiğinde, meme estetiğinde bahsettiğimiz gibi silikon o bölge için yapılmış özel protezler var.
Hı hı. Ha.
Kalf protezleri, bacak protezleri dediğimiz protezler var.
O e, yani o çarpıklığı düzeltmek.
Düzeltecek şekilde ince uzun farklı boyutlarda, farklı projeksiyonlarda diz, ar- diz arkasından küçük kesiler yaparak oradan giriyoruz.
Hı.
Ameliyatın süresi ortalama bir bir buçuk saat kadar. E, ameliyatın aynı günü akşam ayağa kalkıp E, hatta akşamında evine bile gidebilme olasılığı var. Öyle çok yoğun bir e, ağrısı, sancısı olan bir müdahale de değildir. Elbette cerrahiye bağlı ufak tefek ağrıları olacaktır. Ama bir iki üç hafta sonra ya da belki bir hafta on gün içerisinde yapılan işe göre değişmekle beraber normal iş yaşantısına dönebilir.
Hı hı.
E, o protezler dediğim gibi ha, yine hastalara özgü, yani farklı boyutlarda, farklı projeksiyonlarda.
Hı hı.
E tabii bu daha e, kalıcı derken ama sonuçta bir silikon cisim yerleştiriliyor oraya.
Evet.
Buna bir alternatif ya da hani farklı bir tedavi seçeneği olarak yine vücuttan aldığımız yağı o bölgelere enjekte edebiliyoruz.
Hmm. Peki o kalıcı oluyor mu? Mesela çünkü yüz estetiğinde o dolguların kalıcı olmadığını biliyoruz bacakta.
Evet, şöyle aslında yüzde de biz yüzü gençleştirmek için yağı kullanıyoruz. Aslında e, yağ enjeksiyonları kalıcıdır ama verdiğimiz kadarı kalmaz.
Hmm.
Yani hani öyle bir şey var.
Ha, bir kısmı kalır.
Evet, bir kısmı eriyor. Genelde bu bilimsel çalışmalarda yani bazı serilerde yüzde otuz denmiş, bazı serilerde yüzde yetmiş denmiş. Ama klinik e, karşılaştırmalarla beraber kendi tecrübelerimiz ya da hani toplantılar, kongrelerde gördüğümüz ve kitaplarda okuduğumuz ve birebir kendi tecrübelerimiz gerçekten de kimi hastada bunun yüzde otuz, yüzde kırkı kalıyor. Gerçekten kimi hastada yüzde altmışı, yüzde yetmişi kalıyor.
Kişiden kişiye değişiyor galiba, değil mi?
Kişiden kişiye göre değişiyor. Yağ yapısının yani hemen hemen aynı tekniklerle uyguluyoruz. Sadece hastalarımız değişiyor. Yani yaptığımız, uyguladığımız teknikler aslında birbirine yakın teknikler. Ama kimi hastalarımızda e, çok daha iyi başarılar sağlıyoruz. Bacak için de bu aynı şekilde geçerli. Tabii hareketli bölgeler olduğu zaman bazen mesela dudağı büyütmek için yağ veriyoruz bazen. Hani dudak hareketli sürekli konuştuğumuz bir olduğu için dudakta birazcık daha mesela elmacık kemikleri bölgesine göre birazcık daha fazla eriyebiliyor. Bacakta da bu tarz şeyler olabiliyor.
Hmm.
Ee, ama yani bunu hastalarımıza söylüyoruz iki farklı tedavi seçeneğinde. Ha bir tanesi nedir? Tamamen sizin kendinize ait bir dokudur. Ama sonunu çok birebir şöyle olur diye kestirebildiğimiz bir durum değildir. Belki bir altı ay sonra görüntünün yüzde sekseni, doksanı, doksan beşi netleşeceği için altı ay sonra memnuniyet durumuna göre bir miktar daha belki eğer tabii ki vücuttan alınacak yer varsa belki yağ eklemek tekrar gerekebilir. Bunu söylüyoruz hastaya.
Hı hı.
E, hastalarımızın bir de tabii ki hep simetriyle alakalı beklentileri oluyor ama e, yani hani vücudumuzda aslında iki göz kapağımız, iki burun deliğimiz, iki dudağımız, yani dudağımızı ortadan ikiye böldüğümüzde iki tarafın bile çizgileri, hatları ve kas yapısı aslında birbirinin aynısı değil.
Evet, evet. Aynı değil. Mesela benim sol gözüm sağ gözüme göre hep daha küçük.
Yani hani bu bir e, ayaklar da öyle tabii ki, eller de öyle.
Ayak, ayaklarda öyleymişti ya.
Yani hani e, dolayısıyla e, ilk baştan tabii simetriyi yaratacağız diye hastada yanlış bir izlenim yaratırsanız o zaman beklenmedik sonuçlar olabilir ama zaten başvuran hastaların hemen hemen tamamında mesela basen bölgesi, bir tarafın baseni çok daha belirgindir, bir taraf daha azdır, bir taraf bel, yani bu tamamen yapısal, genetik, hemen hemen de yani göğüste de böyle.
Evet.
Hani hiçbir zaman iki göğüs birbirinin aynısı olmuyor genelde.
Hı hı.
Yaptıktan sonra da e, belki de hani bu işin doğallığı da buradan geliyor ediyor.
Hı hı.
E, bu yine yağ vermek ve hani liposuction işlemi de e, outpatient, günübirlik diyebileceğimiz şekilde yaptığımız ameliyatlardan.
Hı hı.
Yani hani hasta aynı günün akşamında e, tabii ki her şey yolunda gittiği takdirde evine gidebilir.
Hı hı. Hı hı.
Birkaç gün sonra yaptığı işe göre değişmekle beraber normal iş yaşantısına dönebilir. Elbette ki son sonuçları almak Yine üç aydan altı ay gibi her cerrahi işlemde olduğu gibi.
Hı hı.
Yani yine hep hastaya özgü çözümler, tedavi alternatiflerini sunup.
Peki mesela diyelim ki e, ameliyat olduk, bacaklarımızı beğenmedik. <laughs>
<laughs> Yani hani tabii neyi nasıl beğenmediniz?
Buyurun cenaze namazı diye.
Yani, yani tabii yine bazı çözümlerimiz var. Yani şimdi ne olabilir liposuction'dan sonra ya da bacak protezinden sonra?
Evet. Hı.
Yani bacak protezinde silikon meme protezi gibi bacak protezindeki sonuç ya yüzde yüzdür ya yüzde sıfırdır.
Ya.
Yani hani çünkü koyduğunuz şeyin belli bir hacmi vardır. Hani elbette ki cerrahiye bağlı bazı bir ödemi, şişliği vesaire olacak ama hani üç ay sonra gördüğü şişlik eğer onu memnun ediyorsa ediyordur. Hani etmiyorsa da etmiyordur. Tek çözümünü çıkarmak bu noktada. Hani bacak protezini tekrar çıkarmak.
Hı.
Yağ vermek, liposuction bu noktada hani birazcık daha üstünde oynayabildiğimiz bir şey. Hani e, yani ne bileyim yağı hep kontrollü giderseniz diyelim ki işte ya bir basenin birazcık daha fazla kaldı gibi bir şey olursa lokal anesteziyle bile tekrar küçük revizyonlar, küçük işlemler yapılabilir.
Hı hı.
Ama bu estetik cerrahi dediği sadece tüm cerrahi branşlarda bizde de özellikle yani burun ameliyatlarından, meme ameliyatlarından yani yüzde bir, yüzde beş, binde bir yapılan müdahaleye göre, yapılan ameliyata göre bir ekstra yani bir altı ay sonra dokuda oturduktan sonra beğenip beğenmemeye, vücudun durumuna göre.
Hı hı.
Tabii ki beğenmeyebilirsiniz ama cerrahi olarak da yapılabilecek çok fazla da bir şey yoktur bazen yani bazen anatomiyi değiştiremezsiniz. Yani hani öyle bazen çok mucizevi şeyler bekleniliyor ediliyor ama e, tabii öncesinden o beklentiyi iyi konuşmak lazım.
Doğru. Evet.
Hani şimdi mesela biz dizinizin arkasına protezi koyduktan sonra belirgin bir iz kalmayacak ama orada çizgi tarzında bir şey olacak diyoruz.
Hı hı. Evet.
Mesela bazen hastalarımız geliyor bir yıl sonra ya ben de kötü bir iz kaldı. Yani onu aslında iz skalası noktasında bir değerlendirme yapabilseniz, yüz tane plastik cerrah o izi gösterseniz doksan dokuza eminim ki çok iyi bir not verecek. Ama şimdi o hastamız onu memnun. Hani bu noktada önemli olan hani e, gerçekçi olmak ve e, olabilecek şeyi anlatabilmek. Yani hani bunlar çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Ee, tabii hani e, beğenilmeme noktasında yani yapılabilecek alternatifler hani yağla yine şekillendirmeler yapılabilir ama ya bizim estetik cerrahide e, hem doğru hastayı ve doğru hekimi seçmek en önemli şeyler.
Hı hı.
Yani hani biz her başvuranı da ameliyat etmiyoruz aslında.
Hı hı.
Çünkü bazen çok gerçekçi beklentilerle başvurum yani.
Evet, evet.
Tabii bunları olabildiğince seçmeye biz de hastalarımız da bizi seçiyorlar.
Olmayabiliyor.
Bu karşılıklı bir şey ama hep karşılıklı güven noktasında e, olması gereken bir şey.
Doğru. Hı hı.
Bu yoksa e, çok başarılı zaten olmaz yani.
Ee, şimdi bacak estetiğini konuşacağız. Özellikle şu ayak bilekleriyle ilgili bir merak ettiğim soru var ama bir izleyicimiz varmış telefon hattımızda. Alo.
Alo. A- Alo.
Alo. Merhabalar.
Merhaba Özge Hanım, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz de iyi misiniz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Doktor Bey'i dinliyordum az önce.
Evet.
Ee, ben kırk yaşındayım.
Hı hı.
Ee, benim galiba doğuştan bir kalça çıkığım var.
Hı Hı hı.
E, sol bacağım diğerine göre tabii görüntü olarak daha çirkin duruyor. Ben mesela hayatım boyunca hiç elbise giyemedim.
Hı hı.
Dizimin üstünde veya dizimin altında.
Hı hı.
Hep bir problem oldu benim için. Şimdi
Ee, bebekken o doğumsal kalça çıkıntısı tedavi edilmiş mi?
edilmiş, evet.
Ha.
Evet, mesela benim sol bacağım diğerine göre biraz daha kısa.
Tamam.
E, ama görüntü olarak gerçekten ben mesela hiç hoşnut değilim.
Hı hı.
Dediğim gibi hiçbir zaman elbise giyemedim. Hiçbir zaman ne bileyim tatile gittiğimizde şort giyemedim.
Hı hı.
Evliyim, iki de çocuğum var ama hiçbir zaman da sağ olun böyle e, hani görüntü olarak kendi beğenmediğim için biraz mutsuzluğum da var.
Allah bağışlasın. Anladım.
E, doktor Bey'i de dinlerken acaba dedim hani böyle bir şey olabiliyor mu?
Hı hı.
Şimdi ge- geçmiş olsun diyoruz tabii
Evet.
Sağ olun.
ki. Ee, şimdi tabii yaşadığı çok ciddi bir sorun var. Bu doğumsal kalça çıkığı.
Evet.
Ee, hani tedavisi olmasına rağmen bir miktar kısalığı kalmış. İster istemez o bölgedeki kaslar ve yumuşak dokuda bir miktar diğer bacağa göre ince oluyor. Ama bu bacağın totaliyle alakalı bir şey. Yani hani ayak parmağından kalça eklemine kadar uzanan bir noktada bir inceliği var.
Hı.
Yani hani e, bu anlamda estetik kaygılar noktasında mesela diğer sağlam bacağıyla ilgili, sağlam tarafla ilgili bir genişlik, kalınlık varsa belki o birazcık azaltılabilir. Yoksa hani e, tabii boyu eşitlemek anlamında ortopedi uzmanlarının işte bacak uzatma vesaire tabii ama bunlar da çok hani hem fonk-, daha çok fonksiyonel anlamda olan şeyler.
Hı. Evet.
Yani hani şimdi totali noktasında bir hani diğer bacağı birazcık belki e, inceltme, eğer tabii ki bir yağ fazlalığı vesaire varsa tabii ki gördükten sonra hani bir muayeneden sonra hani ama e, bu çok ciddi bir problemi yaşadıktan sonra o iki bacağı estetik anlamda birbirinin aynısı yapabilme olasılığımız açıkçası yok.
Hı hı. Evet.
Yani hani tabii ki yine muayene etmek lazım ama e, yani hani bacağı en azından yani bu bizim mesela bu noktada işte tıbbi şeyleri çok fazlası zorlamamak lazım.
Hı. Evet.
Yani burada mesela o bacağın kısalığını giderebiliyor mu ortopedistler?
Hı hı.
Hani bunun daha çok peşinden koşmamız lazım.
Hı hı.
Ben hastamızın
Ama anladığım kadarıyla hanımefendinin hani e, takıldığı şey, evet, herhangi bir...
fonksiyonel anlamda çok şey değil. Ama yok işte yani gördükten sonra var bu tarz hastalarım var benim.
Evet. Evet.
Hani ama e, yani hani işte hep gerçekçi beklentilerle, yoksa o bacağı birebir öbürünün aynısı yapıp vesaire hani bu çok olası bir şey değil. Ha belki kontür olarak yani hani belli noktalarda bir yerden yağı alıp diğer tarafa doldurmak, hani onu ne kadar mutlu edecek tabii bu işlemleri yapmak, e, açıkçası bir şey diyemiyorum hani bununla ilgili.
Hı hı. Hı hı. Ama belki içini rahatlaması için bir estetik cerraha gidebilir, değil mi?
Başvurabilir tabii ki, bize de başvurabilir eğer İstanbul'daysa, yani hani seve seve yardımcı olmak isteriz, bir görürüz, muayene ederiz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
En azından birebir yapabileceğimiz şeyleri söyleriz.
Hı hı.
Belki hani dediğim gibi diğer e, sağlam olan tarafta belki bir basen fazlalığı var.
Hı hı.
Bu diğer tarafı çok daha ince gösteriyor. En azından diğer tarafa birazcık bir e, kontür cerrahisi, şekil vermek, hatları belirlemek anlamında bir şeyler yapılabilir.
Hı hı.
E, ama hani bu e, işte ameliyat edeceğiz sizi, iki gün sonra da eteğinizi giyeceksiniz.
Tamam bitti noktasında değiliz maalesef ki yani.
Demek zor. Evet. E, şu şeyi de çok merak ediyorum, şu ayak bileği meselesi. Çoğu kadın ayak bileğinden şikayetçi.
Hı hı.
Mesela çok zayıf, gayet güzel, e, harika hatları var ama mesela ayak bileği kalın olduğu için yine etek giymekte, şort giymekte ya da bazen kısa pantolon giymekte bile e, çekiniyor.
Ayak bilekleri geniş.
E, ama sanki duyduğum kadarıyla siz bu kalın ayak bileklerini de biraz inceltiyor musunuz?
Evet. Şimdi eğer yağ fazlalığı varsa, ki çoğunlukla yağ fazlalığı oluyor buralarda.
Hmm.
Bölgesel yağlar oluyor bu ayak, kalın ayak bilekli. Oraları da liposuction yapıyoruz yine. Yani yağı vakum yöntemiyle aspire ediyoruz.
Hmm.
Ama bazı kişilerde, bu erkek olur bayan olur, kemiğin yapısı ve kas yapısı bazen çok daha kalın ve belirgin oluyor.
Hmm. Ha. Hmm.
Bir de orası anatomik olarak yağ dışında çok rahatlıkla böyle protez vesaire, çünkü orada gittikçe aşil tendonu vesaire çok inceliyor ve çok ince hassas yapılar var.
Evet.
Bu noktada hani yağ fazlalığı varsa muayene sonucunda evet oraya liposuction yapılıp o bilek çok daha inceltilebilir. Ama sadece bilek değil, genelde bacağın üst tarafına doğru, bizim kalf diye belirlediğimiz gastrocnemius bölgesine doğru, yani dizle ayak bileği arasında da mesela orası da genelde bazı kadınlarda kalın oluyor.
Hı hı. Evet.
Bilekle genelde orası böyle bir yani çok bu, bu, boru gibi iniyor böyle genelde, çok bir hat olmadan iniyor.
Ha. Bir bütün gibi. Evet, aynen öyle.
Tabii oraya daha hani yüzeyel dediğimiz e, bir liposuction uygulamakta fayda var.
Aynen öyle.
Evet incelebilir e, ama hani anatomik yapının el verdiği ölçüde, yani sonuçta o bölgedeki kemiği inceltemeyiz eğer kemikle ilgili bir kalınlık varsa, eğer kas yapıyla ilgili bir kalınlık varsa, ama yağla ilgili ki çoğunluğu bu tarz hastaların şikayetlerinin yağ kaynaklı oluyor. Evet, liposuction'la çözülebilir.
Hı, onu inceltiyorsunuz.
Evet, evet.
Ee, bazen de işte e, farklı bir konuyla ilgili de e, görüşünüzü alalım. Ee, aslında bacağımızın şeklinde ya da işte kolumuzda herhangi bir sıkıntımız yok. Ya da işte omzumuzda ya da işte göğüs bölgemizde bir sıkıntımız yok ama kapatma ihtiyacı duyuyoruz. Neden? Çünkü yanıklarımız olabiliyor.
Evet.
Hele ki işte küçük yaşlarda e, maruz kaldığımız işte çeşitli işte çay, sıcak su gibi ya da farklı travmalardan kaynaklı yanık izleri.
Evet. Evet. Evet.
Bunlar çoğu zaman kadınlar için ayrı birer kompleks haline de gelebiliyor maalesef ki.
Evet.
Hep şey denir ya, yanı, yanık izini tedavi etmek en zorudur. Hatta imkansıza yakındır diye. Şu zamanda da öyle mi hala?
E, tabii ki şimdi şöyle, e, yanık e, bizim en çok korktuğumuz aslında durumlardan birisi. Biz plastik cerrahlar olarak. E, çünkü e, yanık bir temas ediyorsunuz bir şeyle, sıcak ya da hani kimyasal da olabilir ya da soğuk yanıkları da olabilir. Belli bir süre orada kalıyor ve aslında o yanığı ilk başta ne kadar, nereye, ne kadar derinliğe ulaştığını algılayamıyorsunuz. Belli tedavi uyguluyorsunuz vesaire şu bu.
Hmm.
E, yani işte yanıkların da çeşitleri var. İşte basit güneş yanığından, işte e, haşlanma, hani o bül dediğimiz içi sıvı dolu ve daha derin noktasında.
Evet.
E, tabii bunların bazıları izsiz bir şekilde iyileşiyor. Ama o noktada aslında izi en önemli belirleyen şey yanığın derecesi.
Yani hani eğer yanık sizin cildinizin çok daha derin katmanlarına kadar işleyen bir yanıksa muhtemelen skarlı, yani izli bir iyileşme olacaktır.
Evet.
Hani bununla ilgili evet teknoloji, bilim vesaire şey yapıyoruz ama aslında hani bu e, yani şu anda çok da böyle çözümünü bulabildiğimiz ya da aman şu pansuman malzemesini kullanalım da yanıkta hiç iz olmasın ya da evet beş yıl önce yanmış artık işte şunu uygulayalım da bu izi artık ortadan kalksın diye bir şey yok.
Hı hı.
Yanıktaki izin aslında diğer izlerden şey ne? Yani bir kesi izinde e tabii bir ameliyat izi ise sonuçta bir ameliyathane ortamında steril bir şekilde doğru bir hatta yapılıyor bu.
Evet. Evet.
Ama yanıkta çok daha geniş, çok daha bir de kontraksiyon dediğimiz açık yara oluşturduğu zaman derin yanıklarda birbirine büzüşerek işte mesela genç bayanlarda çocukken e, işte bir göğsü mesela diğer göğse göre yanık oluyor.
Evet.
Kontraksiyon nedeniyle, kasılma nedeniyle bir göğüs diğer göğse göre daha az gelişmiş oluyor mesela.
Evet.
Kollarda oluyor. Bunlara tabii ki şu anda da tedavi alternatiflerimiz var. Skar revizyonu dediğimiz, eğer küçük bir alanda ise cerrahi olarak çıkartıp daha az iz kalacak şekilde bir forma çevirmek.
Hmm.
Hani bunu hep yani deri transferi de olabilir.
Hmm. Bu deri transferi gibi mi?
Başka bir yerinden deri alıp deri koyma da olabilir. Mesela oradaki kalın bir iz kalmıştır. Siz onu cerrahi olarak çıkartıp daha düzgün bir şekilde kesi izi gibi, yani dikişli bir hale getirebilirseniz o yanığın e, dağınık olan görüntüsünden kurtulmuş olursunuz.
Hmm.
Expander dediğimiz içerisine sönük balonlar yerleştiriyoruz. Biz yan tarafına mesela sağlam olan dokuya. E, o dokuyu, o balonu yavaş yavaş şişiriyoruz sağlam olan ciltte ve cildin ekspansiyon yani genişleme özelliğinden faydalanıyoruz. Tipik bir hamilelik gibi düşünün.
Evet.
Hani nasıl cildiniz genişliyor öyle değil mi?
Evet, sonra fazla deriyi.
Fazlalık evet bir kısmı kalıyor bir kısmı gidiyor gibi. Hani bazı kadınlarda çok çabuk gidiyor.
Evet. Evet.
Bunu iki üç ay içeride tutuyoruz. Daha sonrasında onu çıkartıp fazla elde ettiğimiz dokuyu, yanıklı olan dokuyu çıkardıktan sonra onu oraya doğru kaydırıyoruz. Yine izsiz diye bir durum söz konusu değil.
Hmm. Evet.
Yani hani yine hastaya göre farklı tedavi alternatifleri üretmekte fayda var bu anlamda. Tabii yanıklarla ilgili yanık skarları ya da yanık izlerinden bizim uzun vadede en çok çekindiğimiz şeylerden birisi de özellikle güneşin etkisiyle beraber her yanık hastasında değil ama belli bir zemin yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl sonrasında cilt kanseri gelişebilme özelliği vardır mesela.
Hmm.
Yani özellikle güneşte temas edebilen yerlerde ise güneş koruyucu kullanmalarını ciddi şekilde öneriyoruz. Bunu yanınız olsun olmasın aslında, yani rutininde önerdiğimiz bir şey.
Herkese tabii.
Ee, özellikle çocukluk yaşlarından itibaren başlayarak. Yani çocukluk yaşlarında geçirdiğiniz bir e, basit bir güneş yanığı eğer bül olduysa, yani içi sıvı dolu bir hal aldıysa cilt kanseri o bölgelerden cilt kanseri gelişme olasılığınız ciddi düzeyde artmış oluyor.
Aa.
Yani hani bu tarz yapılan çalışmalar var. Dolayısıyla e, yani ben kendim en azından hani mesela tatile gittiğimiz zaman biz özellikle yani işte mesela e, deniz kenarında özellikle üstümden bir şey yani çıkartmamaya gayret ediyorum.
Benim sırtım güneş lekesi dolu. Evet.
Güneş koruyucu, hani bunlara hep hastalarımıza da söylüyoruz. Özellikle bu hani on bir ile dört arasında zaten güneşte çok bulunmayın. Hani bunları hep söylüyoruz.
Hı hı.
Hani artık böyle güneşten bir de D vitamini anlamında günlük böyle on beş yirmi dakikalık ya da yarım saatlik güneşe çıkmalarınız size o anlamda yetecektir zaten.
Hı hı.
Ama artık hani böyle bir bronzlaşma denen bir trend var ama çok böyle çok değil, doğru bulduğumuz bir şey değil. Çok azı değil. Hani güneş o anlamda Hem estetik cerrahi operasyonu geçirenlerde ya da geçiren ya da geçiren geçirmeyen. Mesela sorulan solaryuma ne zaman girebilirim? Mesela ya girmeyin solaryuma.
Ha, girme.
Niye giriyorsunuz solaryuma?
<laughs>
Hani istediğimiz bir şey değil ki yani, hani burun ameliyatı yapıyoruz, solaryuma ne zaman girebilirim?
Ama şöyle bronz bronz güzel oluyor hocam diye.
Yani hani, yani hani biz ona tabii ki e, istediğimiz bir şey değil, önerdiğimiz bir şey de değil.
Hı hı. Hı hı.
Güneşten olabildiğince kendimizi koruyacağız. Evet, güneş bizi mutlu ediyor, keyif veriyor.
Evet, evet.
E, yani ülkemiz de güneşli e, ama e, koruyacağız kendimizi. Yani bu çok önemli.
Ee, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, harika bilgilendik. Ee, demek ki aslında e, her şeyin e, bir şekilde her türlü sıkıntıya tıp bir çözüm bulmaya çalışıyor ama bazen de bir yerden sonra kabullenmek de çok önemli.
Gerçekçi olmak. Gerçekçi olmak.
Gerçekçi olmak çok önemli.
Evet.
E, operatör doktor Deniz Küçükkaya'yı ağırladık. Biraz çarpık bacak ve yanık izlerini konuştuk. E, önümüzdeki zamanlarda e, estetik olduğu sürece, biz de e, kusurlarımız olduğu sürece onlara daha çok gideriz diye tahmin ediyorum. E, kısa bir ara vereceğiz. Aradan sonra ise yine çok önemli bir konu aslında. Biliyorsunuz artık e, ne zaman birileriyle konuşsanız çocuğu alerjik. Ee, işte astım ya da alerji, işte mite'lara karşı alerjisi var, polenlere karşı alerjisi var. Sürekli akan bir burun, kıpkırmızı, gözler aynı şekilde. Çocuklarımızı bundan nasıl koruyacağız? Hadi bilemedik alerji ki bu durum söz konusu oldu. Nasıl davranmamız gerekiyor biz anneler olarak, onu konuşacağız çok kısa bir aradan sonra.
Çocuklarda görülen